Merhabalar, ben Necla. Bugün bu gördüğünüz harika çiçek ekmeğini yapacağız. Şimdi nasıl yapmışız? Hemen tarifimize başlayalım. Karıştırma kabımızın içerisine bir paket kuru maya, instant maya alalım. Eğer kuru mayamız yoksa yarım yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu, akar tuzu, normal tuz demiyorum, kaya tuzu kullanıyoruz. Ve iki yemek kaşığı tarifinde şeker var. Ben bir tam dolu yemek kaşığı da kullanmıyorum. iki yemek kaşığı kullanabilirsiniz arzu ediyorsanız. Fakat şeker de un da yağ şekere dönüştüğü için tavsiye etmiyorum. Tarifinde iki su bardağı, iki yüz mililitrelik su bardağı ölçümüz. Ilık su var. Ben bir bardakta dolapta süt var. Bozulmaması için kimse içmiyor. Bir bardak süt, bir bardak su kullanıyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerini kapatıyorum. Üzerini kapattıktan on beş dakika bekledikten sonra bezimi alıyorum ve şöyle bir karıştırıyorum. Kaya tuzum gayet güzel erimiş, dibinde kalmamış. Ve şimdi dört yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyoruz içerisine. Daha sonra beş su bardağı, tabi ölçülerimiz aynı, iki yüz mililitrelik bardak ölçümüzle unumuzu bir kenara hazırlamıştım. Unumuzu bir taraftan büyük bir kaşık ile içerisine ilave ederken diğer taraftan da etrafa uçuşmaması için, çünkü un dikkat etmez, birden karıştırırsak etrafa çok kötü uçuşacak, dağılacaktır. Buna dikkat edelim. Bir taraftan da şpachtel ile dikkatlice karıştırıyorum. Oluşmasına, kıvamına daha çok olduğu için unumu şimdi gördüğünüz gibi hepsini içerisine aldım ve yine şpaktelim ile şöyle alt üst karıştırmaya çalışıyorum. Şpakteli içerisinden çıkartıp elimle yoğurmaya devam ediyorum. Kenar kısma yapışan ve alt tarafta kalan unları da elimle parmak uçlarıyla iyice kazıyarak, bir taraftan da yoğurarak hem aralarda un kalmamasını, hamurun her tarafının gayet güzel yoğrulmasını sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kenarlarında hiç un kalmadı ve gayet de güzel kıvamını aldı. yirmi dakika kadar bekletmiş olduğum üzerini bir bez ile örttüm ve beklettim. Hamurumu şimdi tezgahımın üzerine alıyorum. sekiz eşit parça olacak şekilde keseceğim. Bunu çiçek ekmek yapabilmek için bir tanesini ortasına, yedi tanesini de kenarlarına dizeceğim. Hamurlarımı sekiz eşit parçaya bölüyorum. Fakat benim el ayarım hiç olmadığı için hep büyüklü küçüklü keserim. Her zaman böyleyimdir.
Bezeleri eşit alamayan, büyüklü küçüklü alanlar dostunu düşmanını bilmezmiş, <laughs> öyle derler. Ben hiç bilemem çünkü bezelerimin hepsi aynı, hiçbir zaman olmaz, küçüklü büyüklüdür. Bezelerimizi normal yuvarladıktan sonra hafif birazcık şöyle bastırıp yerlerine yerleştirelim. Bir adet yumurta sarısının üzerine şöyle birazcık hemen sıvı yağ gezdiriyorum ve çörek otu susamı ben her zaman bu şekilde yapıyorum. İçerisine son anda karıştırıp daha sonra yüzüne sürdüğünüz zaman hamur işlerinizin üzerindeki çörek otu susam dökülmüyor. Yumurta yapıştırdığı için üzerinde kalacaktır. Fakat yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine çörek otu susam serptiğiniz zaman piştikten sonra elinize aldığınızda hemen yere dökülüyor. Bunun için içerisine karıştırıp beraber sürün. Bunu tavsiye ederim size. Ve gördüğünüz gibi benim bezelerimin <laughs> birileri küçük, birileri büyük. Hepsi ayrı ayrı. Fakat önemli değil benim için. Aralara biraz fark bıraktım, aralık bıraktım. Bunlar şiştikçe birbirlerine yapışacaklardır. Evet, şimdi yumurtayı da sürdükten sonra iki yüz derecede fırınıma veriyorum ekmeğime. Siz kendi fırınınıza göre ayarlayın. Buraya kadar seyrettiyseniz bana bir çiçek böcek olsun yorum atar, sayfamı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok memnun olurum. Abone olmak da ücretsiz biliyorsunuz. Evet, şimdi harikulade iki yüz derecede kırk dakikada pişti ve gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Daha yeni çıkarttığım için çok sıcak, elimi yakıyor fakat sıcak sıcak tereyağı sürmek istiyorum ben içerisine. Yine kendi yapmış olduğum tereyağını hemen sıcakken buharı bile elimi yakıyor. Arasına koydum, hemen eridi ve bunu diğer kısımlara da dağıtıyorum. Gayet güzel pişti. Ee, yumurta sarısını sürmeden önce çörek otu ve susamı yumurtanın içerisine karıştırdıktan sonra sürerseniz hamur işlerinin üzerine piştikten sonra gördüğünüz gibi hiç dökülme olmuyor. Fakat yumurtayı sürdükten sonra çörek otu, susam üzerine serpiştirdikten sonra piştikten sonra bunlar dökülme yapıyor. Buna dikkat edersek iyi olur. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.